Hepinize merhabalar dostlarım, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bir Tron Bulut Madenciliği sistemiyle daha karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikle üst kısımda bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Alt kısımda bir bot olup olmadığımızı doğrulamak için kod var. E, bu bilgileri girdikten sonra kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle hemen hesabımıza giriş yapalım. Benim bir adet hesabım var. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım bizlere günlük olarak yüzde yedilik bir kazanç vermekteymiş. Ee, yüzde on, yüzde on üçe kadarlık bir kazancı mevcutmuş sistemin. Ee, şöyle gördüğünüz gibi on bin tronluk bir bakiye verdi. Tabii ki de bu bakiyeyi çekemiyoruz. Yatırım yaptığımız tutara göre günlük çekim miktarı alacağız. Şöyle üst kısımdaki bildirime de tıklayalım tekrardan. beş tron ile otuz bin tron arasındaki yatırımlara günlük yüzde yedi, otuz bin ile iki yüz bin arasındakilere yüzde sekiz, yüzde dokuz, on, on üç diye devam etmekte. Şöyle geri diyelim tekrardan. Alt kısımda bulunan linkten arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bu sizin promosyon linkinizdir. Eğer arkadaşlarınız bu link ile kayıt olup yatırım gerçekleştirir ise sizlere bir promosyon bakiyesi gelecektir şuraya. Onu da çekmeyi göstereceğim birazdan. Şöyle invest kısmına gelelim. Bir de e, invest kısmında herhangi bir şey yokmuş. E, trading kısmına kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada da yüzde yedilik bir kazanç verdiğini söylüyor bizlere. Şimdi ana sayfaya gelelim tekrardan. App kısmı mevcut dostlarım. App kısmından uygulamanın A P K'sını indirebilirsiniz. E, team kısmından da takımınızı görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan belirtmek isterim ki bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ee, şöyle referans kazançları neymiş onları da bir göz atalım. Yazıyor muydu burada? Biz sanırım atladık referans kazancını. Ee, referans kazancı yazmıyor sanırım. yüzde on mu? yüzde on üçlük bir kazancı olması lazımdı. Şöyle deposit diyelim. Transfer to basic account diyoruz. Normal yatırım yapacak arkadaşlar için minimum beş tronluk bir yatırım isteniyor bizden. Adresimizi kopyalıyoruz. Şimdi yirmi tronluk bir yatırım gerçekleştireceğiz. Bakalım ödememizi yapacak mı sistem? Şöyle hemen cüzdanımıza giriş yap. Şöyle yirmi tronumuzu gönderdik hesabımızdan. E, hesaptan çıktıktan sonra Recharge Complete butonuna tıklayacağız dostlarım. Şöyle hesabımızdan çıkmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çıkış yaptı hesabımızdan. Şöyle üstten de kaydıralım. yirmi tronumuz çıktı. Recharge Complete butonuna tıklıyoruz ve hesaba düşmesini bekleyeceğiz. Ortalama beş on dakika içerisinde düştüğü yazıyormuş. E, hesabımıza düşsün, videoya devam edelim. Videoyu kapatırken direkt hesabımıza düştü dostlarım. Hesaba düştükten sonra ana sayfaya geliyoruz tekrardan. Withdrawal kısmına geliyoruz günlük para çekme miktarı için. Gördüğünüz gibi günlük olarak yüzde yedilik bir kazanç veriyormuş bizlere. Şuraya günlük çekim miktarımızı yazıyoruz bir nokta dört olacak şekilde. Alt kısma güvenlik şifremizi yani para çekme şifremizi girdikten sonra confirm butonuna tıklıyoruz. Ve submit success dedi gördüğünüz gibi. bir nokta kırk dört tronu hesabımızdan çekti. kırk tronu pardon.
Ortalama bir iki dakika içerisinde hesaba düşecek derken hesabımıza düştü bir nokta dört tronluk bakiyemiz. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.